Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir konu ve konukla sizlerle beraberiz. Bayram tatilinden sonra yaz sıcakları devam ediyor, tatiller sürüyor. Bu nedenle Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nden dermatoloji uzmanı Doçent Doktor Hamdi Özcan Bey ile beraber olacağız. Hamdi Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar Murat Hocam.
Evet, mevsimsel hastalıklar, deri hastalıkları tabii ki sıcaklarla artmaya başladı. Bu nedenle bu hafta biz mevsimsel deri hastalıklarını ve güneş yanıklarını konuşacağız, sohbet edeceğiz. Öncelikle ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Tagore'nin güzel bir sözü var. Diyor ki, ey güzellik, sevgide bul kendini, aynanın dal kavukluğunda değil. Evet, hoş geldiniz tekrar Hamdi Bey. Buyurun.
Te- tekrar hoş buldum. Evet, e, yaz dönemi geldi. Güneşle beraber sıcaklar arttı. Hem sıcakların etkisiyle hem de güneşin etkisiyle tabii dermatolojik hastalıkları da farklı bir yapı kazanmaya başlıyor. Ee, önce sıcakların etkisiyle olanlara bakacak olursak en sık karşımıza gelen ve artan hastalıklar nelerdir diye e, paylaşmaya çalışacağımız terlemelerimiz artıyor.
Evet.
Terlemelerin artmasıyla beraber özellikle kıvrım bölgelerimizdeki e, birazcık da kilolarımız varsa halk arasındaki pişik olarak adlandırılan veya intertrigo diye bizim adlandırdığımız hastalık tablosu karşımıza gelmeye başlıyor. Kızarıklıklar, kabarıklıklar, içi su dolu kabarcıklar, sızlamalar, yanmalar şikayetiyle kıvrım bölgelerinde, katlantı bölgende, koltuk altında, meme altında, kasıklarda hastalar karşımıza gelebiliyorlar. Tabii aşırı terleme bir sorun olarak karşımıza gelebiliyor. Yine ayaklarda, ellerde, koltuk altlarında sıcağın etkisiyle karşımıza gelebilecek yapılar, mantar hastalıkları artıyor. Çünkü mantarlar hem sıcak hem nemle beraber e, çoğalmak için uygun ortamı buluyorlar.
Evet.
Ve bu dönemde de özellikle ayaklarda ve yine kasıklarda, kıvrım bölgendeki mantar hastalıklarında arttığı dikkatimizi çekiyor.
Tabii asıl olan güneş. Epey bahar uzun sürdü. Bahar uzun sürdü ama sonrasında birden kendini sıcaklar bastırdı ve gösterdi. Güneşlerle beraber tabii dikkat edilmesi gerekiyor. Her ne kadar güneşin etkisiyle biz D vitamini salgılıyor isek de D vitamini de bizim hem kemik metabolizmamız hem bağışıklık sistemimiz ve hem birçok sistemimize olumlu etkisi gösterse de fazla güneşte kalmak da tabii çeşitli sorunlarla karşımıza gelebiliyor. Özellikle ani ve uzun süreli güneşte kaldığınız zaman güneş yanıkları karşımıza gelebilir. Bunlar çeşitli şiddetlerde karşımıza gelebilecek tablolar olarak izlenebilir. Veya bahar döneminde yine güneşlerle beraber hastalarda güneşe bağlı alerjik reaksiyonlar, güneş alerjisi karşımıza gelebilecek tablo olarak izlenebilir. Veya artık insanlar dışarıdalar, bitkilerle temas ediyorlar, geziyorlar, tozuyorlar, polenler, dokunduğumuz şeyler artıyor ve bu dokunduklarımızla beraber güneşle beraber alerjik reaksiyonlar oluyor.
Evet. Alerjik reaksiyon.
Bunlardan en çok bilineni de biliyorsunuz Ege bölgesinde incir dermatiti olarak anılır. İncirin sütüne temas ettiğiniz zaman güneşle beraber esasında orada deride bir yanık yapar, içi su dolu kabarcıklar oluşturur. Buna da biz fitotoksik reaksiyon e, diyoruz, fitofototoksik reaksiyon diyoruz. Yani bitkiyle temastan sonra güneşin etkisiyle oluşan yanık benzeri irritatif reaksiyon olarak adlandırabiliriz. Tabii bu tür irritatif reaksiyonların dışında gerçekten alerjik reaksiyonlar da olabilir. Maddenin temasıyla güneş e, bu maddenin alerjen özelliğini artırıp deride reaksiyonlar geliştirebiliyor.
Evet. Peki.
Tabii burada asıl belki bahsedeyim. Buyurunuz.
Müsaadenizle ben söze girmek istedim. İsterseniz sırayla gidelim. Ee, korunmak için neler yapacağız? Tedavide neler yapacağız? İsterseniz önce bu alerjik reaksiyonlarla başlayalım. Daha sonra diğerleriyle devam edelim.
Tabii. Yani asıl sık görülen tabii bahar döneminde karşımıza çıkan güneş alerjisi yapıları. Burada bahar döneminde hastaların kollarında güneş gören bölgelerinde kırmızı kabarcıklar şeklinde karşımıza geliyor. Bazen ürtiker, kurdeşen dediğimiz şekilde de karşımıza gelebilir tablolar. Zaman içerisinde yazın ortasına doğru tabii vücudumuz güneşe adapte olduğu için e, bunlar toparlamaya başlıyor ve azalıyorlar. Fakat bunların oluşmasının şiddetini azaltabilecek, azaltabilmek için yapabileceğimiz şeyler arasında e, bahar döneminde daha reaksiyon olmadan, güneş artmadan ciddi şekilde güneş kremleriyle korunmak geliyor. Veya bazen e, kliniklerde P U V A üniteleri dediğimiz, yani suni güneş ışığı veren cihazlar var.
Evet.
Onların çok düşük dozlarda hastaları maruz bırakarak derilerinin güneşe hassasiyetlerini yavaş yavaş azaltmaya çalışıyoruz. Bir nevi desensitizasyon yapıyoruz. Alerji testlerinde uygulanan, alerji tedavisinde yapılan tedavi gibi. Hastaların derileri ışığa alıştığı zaman, güneşe alıştığı zaman tepki vermiyorlar ve bu şekilde karşımıza gelebiliyor. Ama daha çok yaptığımız bahar döneminde hastaların hem kaşıntılarını engellemek için ilaçlarını veriyoruz, hem beraberinde güneş koruyucularını düzenli kullanmalarını öneriyoruz ki bu tür alerjik reaksiyonlar, güneş alerjilerini kontrol altına almaya çalışalım.
Tabii alerjik reaksiyonlar,
Peki Hamdi Bey, yalnız alerjik reaksiyon, söze şöyle girmek istiyorum. Kozmetik ürünler deyince o hal, o hale geldi ki eczaneler dışında marketlerde bile çok satılıyor. Bu konuda seyircilerimize neler, ne uyarılarda bulunacaksınız? İsterseniz biraz da bu ticari anlamda bu konuya girelim isterseniz. Ne diyeceksiniz?
yani tabii şimdi güneş kremleri e, iyi ürünler kullanmak önemli. Son yıl dönemler içinde, son aylar içerisinde ülkemizdeki ekonomik yapılar nedeniyle de gerçekten ciddi şekilde e, dermokozmetik ürünlerin fiyatları da arttı. Tabii bunda insanlar dermokozmetik iyi ürün kullanmak istiyor fakat ekonomik de olsun istiyor. Maalesef şu anda o çok olası görünmüyor. O nedenle de e, son zamanlarda özellikle merdiven altı bir takım güneş kremleri üretilmeye başlandı. Bunlar da ucuz bir şekilde piyasaya veriliyor.
Evet, evet.
Fakat bunlarla karşılaştığımızda sonucunda da alerjik reaksiyonlarla karşılaşıyoruz veya irritatif reaksiyonlarla karşılaşıyoruz. Bu sefer bunların tedavilerini yapmaya çalışıyoruz. Hastalarımıza önerilerimiz bildik markalar, güvenilir markaların kullanılması, en az otuz faktörlü olması, e, güneş kremlerin elli faktörlü olanları tercih ediyoruz ama otuz faktörlü olanlar da kabul edilebilecek düzeydedir. Tabii güneş kremlerinin kullanımını da iyi bilmek gerekiyor. Genellikle bizde güneş kremleri alınır. Bir dönem boyunca, bir sezon boyunca aile dört kişi ise dört kişi bir kutu kremi kullanır. iki yüz mililitrelik bir krem diyelim. Bu yaz tatiline gittikleri zaman da yeter, düzenli yeter. Ama gerçekte öyle değil. Esasında kullanılması gereken miktar çok fazla. Korunabilmek için güneşe çıkmadan on beş dakika önce yüzümüze, korunacak kollarımıza güneş kremlerimizi uygulamamız gerekiyor. Ve en iyi kalite ürün bile olsa sizi üç dört saat korur. Ürünlerin üzerinde genellikle yirmi dört saat sizi korur diye yazar ama üç dört saatten sonrasında muhakkak yenilemek gerekir güneş kremlerini. Dolayısıyla şu anda baktığımız zaman sabah, öğle ve ikindi olmak üzere en az üç kez yenilemek gerekir güneş kremlerinizi. Tatildeyseniz, denize giriyorsanız, havuza giriyorsanız, bu durumda tabii denize, havuza girdikten sonra çıktığınızda kurulanıyorsunuz. Havluyla bu kremlerin bir kısmını alıyorsunuz. Deniz bir kısmını götürüyor. Dolayısıyla koruyucu etkisi azalıyor. Yanık oluşmaması için tekrar çıktıktan sonra duşunuzu aldıysanız, kurulandıysanız muhakkak tekrar güneş kreminizi ben yirmi dakika önce sürdüm, yarım saat önce sürdüm değil, tekrar sürmek gerekiyor ki yanık oluşmasın.
Bir de tabii denizle, denizle suyu, havuzun da farkı var biliyorsunuz.
Çünkü dikkat etmeyecek olursak
Onu da isterseniz bahsedelim. Tuzlu su çok fazla zarar verebilir ama havuzlarda da klor kontrolü çok önemli değil mi? Bu konuda ne diyeceksiniz?
tabii yani şimdi orada da tabii klorun yüksek olması nedeniyle bakteriler üremesin, işletmeler daha garantili olsun, insanlar enfeksiyon kapmasın diye klor miktarını artırıyorlar. Fakat bu sefer de klora bağlı reaksiyon karşımıza geliyor.
Reaksiyonlar, alerjiler.
Hatta e, alerjik reaksiyonlar karşımıza geliyor. Kış döneminde benim yüzme yapan, spor yapan öğrenci hastalarım var. E, döküntüyle geliyor. Yapabildiğimiz şey klordan korumak ama havuzdan da kloru eksik edemiyorsunuz. Çocuk sporcu. Yani onlara da başka türlü şeyler öneriyoruz. Benim en çok pratik önerdiğim şey yüzmeye başlamadan önce tüm vücuduna vazelin sür diyorum onlara da.
Evet.
Yani üzerine bir film tabakası gibi olursun vazelin. Dolayısıyla suyla temas ettiği zaman klor fazla derisine temas etmeyecek ve bu şekilde çok mutlu olan birkaç hastam da var. Devam eden, sporlarını da yapan ve e, reaksiyonları olmayan. Dediğiniz gibi havuzlarda da klor ciddi bir sorun.
Evet.
Ama bu kaçınılmaz bir şekilde de enfeksiyondan korunabilmek için klor da kullanmak zorundalar. Tabii sınırlar içerisinde kullanırsa çok reaksiyon yapmıyor ama sınır üzerine çıktığı zaman bu şekilde reaksiyon veren e, hastalarla karşılaşabiliyoruz. Ona da özellikle dikkat etmek lazım tabii.
Özellikle havuzda yüzücüler için de ister amatör ister profesyonel olsun gözlük kesinlikle kullanmak lazım. Onu da duyurmamız gerekiyor değil mi?
Tabii yani o zaten hem enfeksiyondan korunmak için gerekiyor, hem teması azaltmak için, çünkü bu sefer de korneada gözde reaksiyonlar olacak.
Evet.
Onlar çok daha ciddi reaksiyonlar derideki, çünkü görme organımız çok çok daha önemli.
Peki Hamdi Bey, bu denizde, sıcakta, özellikle havuzlarda, plajlarda insanların çıplak ayakla gezmesi, banyolara çıplak ayakla girmesi, bu konuda ne diyeceksiniz? Yani bu mantar hastalıklarının artması, ben de bir aktif devamlı spor yaptığım, yüzdüğüm için görüyorum. Uyarıyoruz ama insanlar terliksiz plajlarda, duşlarda, otellerde, saunalarda, ne diyeceksiniz bu konuda?
Yani konuşmanın başında esasında bahsettik, mantar enfeksiyonlarının yayılması için veya üremesi için en uygun ortamlar nemli ortamlar. E yazın zaten havuz kenarları, deniz kenarları nemli ortamlar. Terliklerle beraber olmakta fayda var. Özellikle havuza girmeden zaten e, potasyum hidroksit içeren biliyorsunuz küçük havuzlar vardır. Ayaklarınızı içerisine sokun ondan sonra girin diye yapılır ama bizde birçok insan ondan kaçar nedense.
Evet.
Esasında hem kendinizi korumak hem diğer insanları korumak için yapılan bir şey. Ayağınızı oraya basıp geçeceksiniz nihayetinde. O da antiseptik etkisiyle oradaki organizmaların üremesini engelleyip daha rahat, daha iyi bir, e, sağlıklı bir ortam oluşturacak. Kendi terliğinizi kullanmanız çok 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 önemli. Özellikle havuzlarda, kapalı havuzlarda çok çok daha önemli. Çünkü çıplak ayakla dolaştığınız zaman yerlere ister istemez bulaş oluyor ve bir başkasına bulaştırma ihtimaliniz oluyor veya sizin terlik kullanmadığınız için bir başkasının bulaştırdığı şeyi alma ihtimaliniz oluyor. O nedenle terlik kullanmaya özellikle özen göstermek gerekir ve bir başkasının terliğini de kullanmamak gerekir. Artık eskiden evlere ziyarete gittiğimizde bile terlikler şey yapılır da herkes kendi terliğini artık kullanıyor. Bu çok daha uygun olan bir yapı. Çünkü mantar hastalıklarının te- gelişimini tetikliyor. Havuz kenarında da aynı şekilde, yani buradaki baktığınız zaman nem, sürekli kenarlara bastığınız zaman bulaşma ihtimalini artırıyor. Zaten başta da söyledik ki mantar hastalıkları yaz döneminde özellikle artan hastalıklar ve şiddetlenen hastalıklar olarak karşımıza geliyor. O nedenle kişisel hijyenimize özen göstermek ve kişisel aletlerimizi kullanmak çok daha mantıklı olacaktır.
Evet. Peki ben orada haftanın sözcüğünden bahsetmek istiyordum. E, hipertermi ben sözcüğünü aldım. Bildiğimiz gibi aşırı sıcağa maruz kalmak, özellikle güneşe, insan vücudunun kırk bir ila kırk üç dereceye kadar santigratın üzerine çıkması, e, insanın e, şuurunun kapanabilir, bayılabilir. E, böyle durumlarda ne yapmak lazım? Hipertermi konusunda ne diyeceksiniz?
Hipertermi tabii hipertermiye girmeyi önce engellemek lazım veya bunun için önlem almak lazım. Çünkü hipertermi ciddi bir sorun. Ee, karşımıza gelen yapıya baktığımız zaman dediğiniz gibi vücut ısısı kırk bir kırk iki dereceye çıkıyor ve proteinlerde denatürasyon oluyor. Sadece deride reaksiyon değil, sistemik olarak da bu sefer böbreklerde hasarlar oluşturacak bir yapı karşımıza gelebiliyor. Ciddi ağır olacak olursa. O nedenle e, güneşe çıkarken dikkatli olmak gerekiyor. Eskiden saatler verirdik e, hastalarımıza, şu saatte güneşe çıkın, şu saatte e, girebilirsiniz denize veya havuza, şu saatte girmeyin diye söylerdik. Ben artık onu daha pratik bir yöntem bir yerde okuduğumda çok hoşuma gitmişti. Hem meridyenlerden arındırılmış, hem güneşin dik açısına yerler, yaşadığınız yerden de arındırılmış bir tanım karşıma geldi ve çok hoşuma gitti ve hastalarıma artık onu söylüyorum.
Evet.
İzninizle onu paylaşayım ben.
Tabii, seviniriz. Buyurun.
Ee, dışarı çıktığınız zaman gölgenize bakın diyorum. Gölgeniz sizden uzunsa, boyunuzdan uzunsa dışarı çıkabilirsiniz gayet rahatlıkla. Ee, bu şekilde esasında güneşin açısının basit bir güneş saati yapmış oluyorsunuz. kırk beş dereceden daha fazla aşağı indiğini görüyorsunuz. Ve bu şekilde gölgeniz sizden uzun olursa dışarı çıkabiliyorsunuz. Mevsimlerden de arındırılmış bir yapı. Daha güvenli bir özellik. Ee, son dört beş yıldır tüm hastalarıma bunu özel öneriyorum.
Çok güzel, evet.
Basit, pratik bir yöntem. Saate bakmasına gerek yok. Dışarı çıksın, gölgesine baksın. Boyu uzunsa çıkabilir, kısaysa içeride. Çünkü ultraviyole indeksi yüksek, yanma riskiniz var. Ona dikkat etmek gerekir. Tabii hiperterminin asıl sebeplerinden bir tanesi de öğle saatlerinde, dik saatlerde güneşin karşısına geçip insanların uyuması. Ve bu sırada hem güneş yanığı, hem güneş yanığıyla birlikte ciddi yanıklarla birlikte sonrasında vücudunda hipertermi karşımıza gelebiliyor.
Evet.
Ondan sonra tabii bazen ciddi yoğun bakım gerektirecek ağır hastalık tablolarına kadar bile ilerleyecek tablolarla karşılaşabiliyoruz. O nedenle öğle saatlerinde zaten kesinlikle güneşte kalınmamalı, kapalı bir alanda gölgede bulunmalı gerekiyor. Ama dediğimiz gibi gölgeniz uzunsa sizden çıkın. O zaman daha rahat olabilirsiniz. Çünkü yanma ihtimaliniz iyice azalıyor. Güneş kremini de kullandığınız zaman çok daha garantili bir şekilde keyfiniz sürebilir. Denizinize gider, havuzunuza gider, eğlenebilirsiniz.
Peki bu arada ben de tabii bir de doğal böyle e, alışkanlıklar var. Anadolu'da, deniz kenarlarında halkımızın bildiği doğal ilaçlar. Farz edin ki eczane yok, elinizde ilaç yok. Yanık oldu, güneş yanığı. İlk etapta doğal olarak önereceğiniz seyircilerimize ne olabilir? Bir dermatoloji uzmanı olarak neler sürülebilir cilde?
Aa, çok zor. <laughs> Çok zor bir soru esasında, ilaçlarla tedavi etmeyi biz seviyoruz biliyorsunuz.
Ay, muhakkak.
Ama en basit yapılabilecek olan şey ıslak pansuman yapılabilir. Yani burada temiz bir su, kaynamış, soğumuş bir su olabilir, steril bir su olabilir.
Evet.
Serum fizyolojik eczaneden almak gerekecek, ona girmeyelim. E, suyu kaynatırsınız, soğutursunuz, buzdolabına koyarsınız. Bir kasenin içerisine O soğuk sudan koyarsınız. Hatta bir iki tane buz içerisine atabilirsiniz. Tek kat gazlı bez veya tülbent atarsınız. Sıkarsınız. Kırmızı yanmış alanlara serersiniz. üç beş dakika orada durur. Bezi alıp tekrar suyun içerisine atarsınız. Sıkarsınız. Tekrar serebilirsiniz. Bu şekilde hem yangısını alırsınız, hem kızarıklığını azaltırsınız, hem deriniz rahat eder. Sonrasında da bulabiliyorsanız aloe vera içerisindeki jeli bir miktar çıkartıp sürebilirsiniz.
Evet. Yani yoğurt sürmek, sal-, salça sürmek bunlar artık çok demode şeyler değil mi?
Bitkisel olarak dediğiniz için. Yok, değil.
Hiç olmayacak şeyler. Bu arada tabii hipertermi tedavisinde de biraz önce soğuk su buzdan bahsettiniz.
Onlar
Yanıkta da eğer e, güneş yanında çok fazla soğuk su buz kullanılırsa yanığı artırır ama hipertermide özellikle sayın seyirciler e, buz torbalarıyla insanı, kişiyi özellikle o yüksek soğuktan, e, sıcaktan kurtarmamız gerekir diye ilk akut tedavi olduğunu belirtmek ben istiyorum. Buyurun. Devam edelim isterseniz. Peki şimdi hipertermiyi bir tarafa koyalım. Diğer alerjik reaksiyonlara girelim. Programımızı yarıladık artık. Neler söyleyeceksiniz? Tedavilerde neler öneriyorsunuz? Bunları isterseniz biraz konuşalım.
yani derideki olan alerjik reaksiyonlarda özellikle yine bu incir dermatiti gibi foto, fito, kontak dermatitler diye adlandıracağımız yapılardaki hastalıklarla karşılaşacak olursak, birincisi tabii bilinen bitkiler var ise bunlarla temas ederken dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü incir topluyorsanız siz yaz döneminde onun sütüyle temas ettiğinizde boynunuza, kolunuza, herhangi bir yere sütünü temas ettirdiğinizde güneşle de karşılaştığınızda yanacaksınız. Bu kesin. O nedenle bunu yaparken eldiven kullanabilirsiniz. Vücudunuza temasını engelleyebilirsiniz. Birinci önlem bu. Ama tablo oluştuysa yapılabilecek olan şey muhakkak yine biraz önceki ısla, anlattığım ıslak pansuman yapabilirsiniz. Yani oradaki kalan bitki atıklarını temizlemiş olursunuz ıslak pansumanla. Sonrasında da yara bakımındaki kullanılan epitelizasyon sağlayan kremler var. Onlar kullanılabilir. Ee, ve bu şekilde bir miktarda antihistaminler dediğimiz kaşıntıyı azaltan ilaçlar kullanılabilir. Ve bu şekilde bu hastalık tabloları tedavi edilebilir. Tabii alerjik tabloysa beraberinde muhakkak yine antihistamin kullanılabilir. Bazen kortizon ilaç, şiddetli ise kortizon içeren ilaçlar da kullanmak gerekebilir. Çok ağır, şiddetli tablo durumlarında da alerjik reaksiyonlarda bunları tedavi edebiliyoruz. Onları zaten hastanede yapmak gerekiyor veya bir hekim kontrolünde yapmakta fayda var. Ama hafif yanıklarda kişilerin yapabileceği şey ıslak pansuman. Varsa elinde çok hafif potens bir kortikosteroidli krem ve kaşıntıyı alacak bir hap e, kullanabilir. Ve e, güneş yanıklarında iyi gelecek bir şeylerden, ilaçlardan birisi aspirindir esasında. E, inflamasyon çok fazla olduğu için inflamasyonu baskılamak amacıyla bir miktar aspirin alınabilir. Bu da güneş yanıklarındaki şiddeti ve ağrıyı da azaltır.
Peki bu arada tabii sıcaklarla beraber hem deniz kenarında hem kırsalda e, böcek ısırıkları, sinek ısırıkları, akrep ısırıkları ve keneler. Bu konuda isterseniz başlıkları tek tek kısa kısa açıklarsanız seviniriz. Neler yapılabilir? Önerileriniz nedir korunmak için?
Böcek ısırıklarında öncelikle yaşadığınız ortamdaki eğer böcekler varsa biliyorsunuz böcek koruyucu şimdi spreyler var, permetrin içeren vücuda da sürülebilecek ajanlar var. Önce ısırılmaktan korunmak gerekiyor. Eğer ısırıldıysa zaten böcek ısırıklarına baktığımız zaman dikkatli baktığınızda orta kısımlarında hafif bir noktacık şeklindeki bir yapı gözükür. Biz buna punktum diyoruz. Bazen bu kırmızı mor olabilir, daha belirgindir yapı.
Evet.
Bizi de böcek ısırıklarına yönelten bir bulgudur muayene sırasında. Böyle bir yapı gördüğümüz zaman da kullanılabilecek olan şey kaşıntıyı azaltmak için yine alerji hapları kullanılabilir. Ee, veya alerji haplarının krem formları, jel formları var. Bunlar sürülebilir. Eğer şiddetli ise bazen kortikosteroidli, bazen de kortikosteroidle beraber içerisinde antibiyotik kombinasyonu olan kremler kullanabilir. Zaten iki üç gün kullandığınız zaman rahatlar, geçer bu büyük tablolar. Ama ağır tablolarda bazen bir haftaya kadar da böcek ısırıklarında tablo sürebiliyor. Tabii akrep ısırıkları
Kenede, kenede öneriniz ne olacak?
kenede biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın belirli bir yapısı var. Ona muhakkak e, tutup sıkarak çıkartmamak gerekiyor. Belirli tekniklerle çıkartmak gerekiyor. Eğer kişi kendisi bilmiyorsa bunu muhakkak bir sağlık ekip e, merkezine başvurup burada çıkarttırılması gerekiyor. Çünkü keneler deriye yapıştıkları zaman çene kısımlarını deriye kilitliyorlar. Siz koparttığınız zaman çenesi orada kalıyor.
Kalıyor.
Ve sonradan da yabancı, yabancı cisim granülasyonu oluşuyor. Ve oradaki sonradan belki onu ameliyatla alıp çıkartmak gerekecek. Çünkü çene yapısı vücuttan atmak için vücut onu e, uğraşıyor. Uğraşırken granülasyon dokusu oluşuyor. Sonra onu atamadığı için de siz müdahale olmak zorunda kalıyorsunuz. O nedenle bir sağlık ekibi tarafından çıkartılmalı. Tabii e, bir de ülkemizde özellikle Karadeniz'den e, İç Anadolu'ya doğru uzanan, doğuya doğru uzanan alanlarda daha fazla karşımıza gelen Kırım Kongo kanamalı ateşi var. E, kenelerle bulaşan özellikle yaz dönemlerinde.
Evet.
Buna e, o nedenle kişilerin kendileri e, sıkmaması gerekiyor dediğimiz yapı o. Çünkü keneyi sıkıştırdığınız zaman içerisindeki e, virüsler kana daha fazla karışıyor. Ve bunun sonucunda da hastalık tablosu olup kayıplara neden olabiliyor. O nedenle kene ısırıklarında çok çok dikkatli olup şüphelenildiği zaman muhakkak bir sağlık kuruluşuna başvurulması gerekiyor. Bazen hastalar keneleri fark etmeyebiliyorlar. Yeni bir et benim çıkmış diye geliyor. Bakıyorsunuz kene oraya yapışmış kalmış ve ondan sonra tabii onu çıkartmak gerekiyor.
Evet.
Özel teknikleri var. Ağız bölgesine tutarak, kancalarını gevşeterek fazla örselemeden hayvanı çıkartmakta böceği fayda var.
Bu arada Hamdi Bey biraz önce pardon bahsettiniz.
Akrep ısırıklarına
Ben onu da belirtmek istedim. Sizin de fikrinizi almak istiyorum. Bu böcekleri uzaklaştırıcı vücuttan jeller, ilaçlar var diyorsunuz, solüsyonlar. Ama onların da alerji yaptığı gözleniyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Yani normalde onların içerisinde permetrin dediğimiz ürün var.
Evet.
Permetrin bizim uyuzda, e, bitlenmede kullandığımız bir ürün. Onların dilüye şekilleri yer alıyor. Hatta e, böyle akrep e, kenelerin çok fazla olduğu bölgede gezinti yapıyorsanız, bir çalışıyorsanız, bir işiniz varsa, çiftçiyseniz e, çoraplarınızın biliyorsunuz içerisine sürmeniz gerekiyor. Kıyafetlere daha çok sıkıyorsunuz. Ama açıktaki kalan yerlerde kollarınıza da sürebilirsiniz. Yüze çok fazla sürülmesini önermiyoruz.
Evet. Bir de doğada biyomagnifikasyon olayı olduğu söyleniyor. Ben bunu bir TÜBİTAK'ın yazısında e, okumuştum dergide. E, zamanında bir kamp yerinde Amerika'da e, sinek ilacı döküyorlar göle, gölete, sivrisineklerin lavralarını öldürmek için. Daha sonra çevrede e, kuşların öldüğü fark ediliyor. Onun da sebebi şu, milyonda bir orandaki o sinek lavralarını öldürecek ilacın zaman içinde gölet, gölde artarak biyomagnifize olduğu ve hmm. o göldeki balıklar yiyen kuşların öldüğü fark ediliyor. Evet, doğada da böyle bir denge var. Evet, sevgili arkadaşım, meslektaşım Hamdi Bey, programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Bu ikinci programımız oldu sizinle. Çok güzel şeyler anlattık. İsterseniz son sözlerinizi alalım. Ben kültür panosuyla programımızı kapatacağım. Buyurun. Neler önereceksiniz yaz tatili boyunca seyircilerimize?
Yaz tatili boyunca özellikle sıcak ortamlardan mümkün olduğu kadar uzak durmak, güneşten olabildiğince korunmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü güneş sadece bugündeki oluşan yanıklarla karşımıza çıkmıyor. Yaşımız ilerlediği zaman ilerleyen süreçte güneş hasarıyla birlikte derimizde istenmeyen kanser formları karşımıza geliyor. Yani sadece bugünü kurtarmak için değil, geleceğimizi de kurtarmak için güneş kremlerini düzenli şekilde güvenilir ürünlerle tercih ederek kullanmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Tüm e, izleyicilerimize harika, güzel bir tatil geçirmeleri ve yaz dönemi geçirmelerini diliyorum.
Evet, çok teşekkürler. Ben de bugün e, Tahsin Yücel'den Alıntılar kitabını getirdim. Şöyle diyor yazar, ölçünün durduğu yerde her şey her şeye dönüşebilir diyor. Biz de sağlıklı günler diliyoruz tabii ki. Yaz sıcakları devam ediyor. Ben kültür panomuzla programımızı kapatacağım ama sağlık programlarımız yaz sıcakları nedeniyle devam ediyor. Gelecek haftada yine Başkent Üniversitesi'nden kadın doğum hastalıkları uzmanı Doktor Hanım'ı misafir edeceğiz. Gebeliği sıcaklarda konuşacağız. Evet, değerli Kanal B izleyicileri, kültür panomuzda bu hafta bir konser sizlere iletmek istiyorum. Fazıl Say ve Genco Erkal'ın birlikte organize ettikleri, sahne aldıkları, Fazıl Say'ın Nazım Hikmet'in şiirlerinden esinlenerek bestelediği eserlerin yer aldığı bir konser. Enka Açık Hava Tiyatrosu'nda on Temmuz'da. Kitap olarak da ikinci bir kitabımız var. Bu kitaptan dışında Mutlu Yaşam üzerine Augustinus'un Latinceden Fırat Çelebi'nin çevirdiği eserde Batı düşüncesinin oluşumuna katkı yapan Ünlü düşünür, bilgelik ve mutluluk arayışı arasındaki bağlantıyı irdeliyor. Kronik kitaptan çıkmış. Gelecek hafta yeni bir sağlık programıyla sizlerle beraber olmak dilekleriyle.